Evet gençler, dandik bir Ö S Y M sorusuyla birlikteyiz. Gelin beraber bakalım soruya. X, Y, Z element atomları ile ilgili hangileri doğrudur? X ve Y aynı elementin izotop atomlarıdır. İzotop neydi? İzotop proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı iki tanecikten bahsederdi. Şimdi zaten şuradan aklıma gelebilir. P'leri aynı olacak. İzo Latince'de eş, aynı demek. P'leri aynı. Şimdi hocam X ve Y'yi açmam lazım. Hemen bir açıyorum. Diyorum ki X'in proton sayısı on, kütle numarası yirmiymiş. Kütle numarası nasıl bulunuyordu? Düşünüyorum. Diyorum ki bir elementte elektron, proton ve nötron var. Elektronun kütlesi var mı? Hayır. Protonun kütlesi var mı? Evet. Nötronun kütlesi var mı? Evet. E kütlesi olanların toplamı bana kütle numarasını vermeyecek mi? Aynen öyle. Bu yüzden benim kütle numaram proton artı nötron olacak. Proton sayım on sa, kütle numaram yirmi ise elektron sayım da on gelmez mi? Aynen öyle, on gelir. E hocam Y'ye bakıyorum. Proton sayım on, kütle numaram yirmi bir, nötron sayım on bir. Z'ye bakıyorum. Kütle numaram yirmi iki, proton sayım on bir, nötron sayım da on bir gelecek. Şimdi X ve Y aynı elementin izotop atomlarıdır. X ve Y proton sayıları aynı mı? Evet aynı. Birinci şartımı tamamladım. Nötron sayılarım farklı mı? Evet farklı. Öyleyse bunlar izotop atomlardır. Birinci öncül doğru. Z element atomunun elektron ve nötron sayıları eşittir. Şimdi bakıyorum. Z'nin nötron sayısı on bir. E hocam bana elektron sayısını vermemiş. Saftirik. Proton sayısı kadar elektron sayısının olması lazım. Bu yüzden burası on bir olacak. E her ikisi de birbirine eşit olduğundan ikinci öncülüme de doğrudur diyeceğim. Y ve Z element atomlarının nötron sayıları eşittir. Bakıyorum. on bir burada var. on bir burada var. Evet, birbirlerine eşittir. Cevap E. Gençler soru bitti.